İddia sever arkadaşım. Çok kısa zamanını alacağım. Canlı bahisler, özel kampanyalar, maç yayınları, daha neler neler. Hepsi Tuttur'da. Hemen indir, krallar gibi tuttur.
Getir'den siparişini ver, program bitmeden kapında olsun. Getir, Son Round programını sunar.
Hadi. Efendim son roundda Nihat Kahveci'nin konuk olduğu son roundda Fenerbahçe bölümüne geçiyoruz. Fenerbahçe, biz bu programı pazartesi günü akşam saatlerinde çekiyoruz. Zaten siz de bu saatlerde, geç saatte izliyorsunuz. Fenerbahçe çarşamba günü, yani hafta içi fikstürü başladı biliyorsunuz. Salı, çarşamba, perşembe maçlar var. Galatasaray salı günü oynayacak. Fenerbahçe çarşamba Başakşehir'le oynuyor. Beşiktaş da perşembe günü oynayacak değil mi maçını?
Evet.
Yanlış bilmiyorum.
Öyle. Beşiktaş Perşembe oynayacak, onu biliyorum, diğerlerini bilmiyorum.
Sonra hafta sonu da yeniden bir başka fikstür var. Fenerbahçe'de artık zurnanın zırt deliği yere geldik. Ben burada bilgi olarak söyleyeyim. Eğer Başakşehir maçında da negatif bir sonuç alınırsa, mağlup olunursa Erol Bulut'la yolların ayrılacağını büyük ihtimalle %99 şeklinde bunu söyleyebilirim. Dün bunu televizyon programında açıklamıştım. Burada da açıklayayım. Devre arasında, yani bu 5 Ocak tarihine denk geliyor. Bir devre arası yok. Geçmiş yıllarda olduğu gibi bir hafta 10 gün bir devre arası yok ama arada bir kupa maçı var. Tekrar lig başlıyor. O fikstürde yani devre arası 5 Ocak'ta transfer dönemi başlıyor. Takım ilk dörde değilse, ilk dörtte değilse tek taraflı fesih hakkı var Fenerbahçe kulübünün. Zaten Başakşehir'e yenilirse muhtemelen ilk dörtten de düşmüş olur. Hoca da herhalde istifa etmiş olur. Tamamen bir pamuk ipliği dönemi var. Buradan dönüp de takımı şampiyon yapmış hocalar var mı tarihte? Var tabii. Ama Fenerbahçe'de durum pek böyle ümit verici gözükmüyor. Emre Belözoğlu omuz masajlarına diyeyim başlamış. Gezmelere 2 haftadır başlıyor ama bunun Antep maçında bir karşılığını görmedik. Benim için acı verici olan şu Nihat. Ben Gaziantep Fenerbahçe maçında favori olarak Gaziantep'i gördüm. Başakşehir Fenerbahçe maçında da favori olarak Başakşehir'i görüyorum. Fenerbahçe Alanya maçına şimdiden Alanyaspor'u kazanır diyorum. Yani bunu hissettirmesi takımın, üstelik bana göre kadro kalitesi itibariyle hiç de fena olmayan bir takımın bana bunu hissettirmesi son derece olumsuz bir tablo olduğunu düşünüyorum. Bunun da en büyük sebebinin futbolcuları ayırmadan elbette teknik adam yönetimi olduğunu düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe'de bir genel değersizleşme var. Onlara tek tek gireriz. Ama şimdi baktığımız zaman 6 haftada 4 mağlubiyet. Getirdiği nokta şu. Arka çete, beşli çete. İşte Selçuk, Volkan, Emre, Gökhan, Caner. Bunlar geldi, takım bozuldu. Efendim işte asıl Erol'da suç yok, futbolcular şöyle filan. Yani herkes birden çöp oldu. Emre erken geldi oldu. Ali Koç Emre'yi getirerek hata yaptı oldu. Sportif direktörlük nedir kardeşim oldu. Yani sezon başında her şey olumlu giderken, olumlu algılanırken şimdi her şey Negatife döndü. Sen de bunu yaşadın. Futbolculuk hayatında sistemsizlik ve düzensizlik. Her şey kötü giderken Nihat da topçu değilmiş, topu unutmuş, futbolcu değilmiş oldun. Ben hep şuna inandım. Sistem ve düzen ve plan olduğundan değerli gösterebilir. Tersine sistemsizlik, plansızlık olduğundan daha az değerli gösteriyor insanları. Sen Sociedad'da çok iyi bir planın içinde, iyi de futbolcuların içinde gol kralı oluyordun. Ondan sonra zaten uzun bir İspanya kariyerin oldu. Beşiktaş'a ikinci döndüğün dönem ki sistemsizlik, başıbozukluk, plansızlık döneminde olduğundan daha değersiz gösterildin. Şimdi Fenerbahçe'de benim en büyük sorun olarak bunu görüyorum. Bunu sağlayacak olan da en başta başkan, sonra yönetim, işte sportif direktörler, yönetim kurulu, sportif direktör ve hocalar. Ben bu silsilenin hepsinin hatalı olduğunu ama yine de en büyük hatanın hocada olduğunu düşünüyorum. Sen mesela buradan bakınca ne görüyorsun?
Ben de şimdi çok güzel açıklamalar yaptın ve bugün itibariyle bu yorumları yaptın. Ben de şu an Ağustos ayına dönmek istiyorum.
Hı hı.
Emre Belözoğlu sportif direktör oldu. Mutlu olundu mu?
Olundu tabii.
Olundu. Transferler, 18 tane transfer. Ya oturuyordum ben Kapadokya'da eşimle. Giriyorum sosyal medyaya. O Sosa'nın videosu. Ana bir gün sonra Novak'ın videosu, bir gün sonra Caner'in, bir gün sonra Gökhan. Yeter diyorsun, bu nasıl transfer açıklamaları? Hepsi takımlarında çok başarılı yıldız oyuncular. Herkes mutlu muydu?
Mutluydu.
Sonrasında Valencia'lar, Samata'lar, değil mi? Pelkaslar, Perotti'ler.
Genel bir mutluluk vardı. Genel bir mutluluk vardı tabii.
Evet. Peki yardımcı Erol Bulut seçildiğinde hak ederek geldi mi? Bence geldi. Hak ederek geldi.
Daha iyisi var mıydı ama?
Bence yabancı olmalıydı.
Ya o dönem için en doğru seçimdi derim.
Bence yabancı olmalıydı.
Bence kesinlikle bir Okan Buruk olmalıydı.
Tamam. Ben hak ederek geldi diyorum.
Ha, Okan Buruk olmalıydı. Doğru.
Bence bir Okan Buruk olmalı. Daha fazla hak eden birisi vardı.
Ama Başakşehir'de.
Ama geldiği zaman şimdi
Abi Fenerbahçe teknik direktörlüğü de yani istenilecek bir şey.
Tamam ama Erol Hoca bence hak etti derim.
ama şuna katılıyorum. Bu kadar bir şey yoktu.
Doğru.
Yani hak etti tartışılabilir ama böyle bir tepki yoktu.
Şimdi Erol Hoca geldi değil mi? 18 transfer, herkes mutlu. Ali Koç, Sayın Ali Koç başkan olduğundan beri en başarılı transfer dönemini gerçekleştirdi mi?
Bence öyle oldu.
Neden? Yönetim kuruluyla beraber Emre Belözoğlu sayesinde.
Doğru.
Ali o Emre abiler konuşuldu.
Tabii.
Emre Belözoğlu bir numara oldu. Ki o hep geride kaldı, mütevazi davrandı. Ben bir şey yapmadım dedi. Her şey güzeldi bence. Hayaller muhteşemdi. Değil mi?
Hayatlar ne oldu? İyi de başladı, kötü de başladı.
Hayaller ve gerçekler. Bugün gerçekleri yaşıyoruz. Buradaki en büyük suçlu Erol Hoca dersen kabul ederim. Altına imza atarım. %100 de katılıyorum.
Evet.
Çünkü bir teknik direktör için en önemli şey elindeki malzemedir. Sen bu malzemeden seçeceksin, bir kadro kuracaksın.
Tabii.
Herkesi memnun edemezsin o takımda. Senin bir tane 11'in olmalı. Sen her maç dakika 45'te Sosa'yı çıkararak, dakika 60'ta Pelkas'ı çıkararak gol atsa da atmasa da, derbide ne kadar kötü de oynasa, Cisse, Beşiktaş'a karşı gol atıyor, devre arası oyundan çıkıyorsa burada sıkıntı var derim. Bu 5 tane oyuncu değişikliği çok güzel bir şey ama bunu güzel kullanırsan ve illa değiştirmek için oyuncu değiştirilmez.
Tabii.
Fenerbahçe bunların sıkıntılarını yaşadı. Fenerbahçe'de 90 dakikayı gören oyuncu sayısı 5'i geçmiyor.
Tabii.
Gökhan oynuyor 90 dakika, Caner oynuyor 90 dakika, kaleci oynuyor 3, 6 kişi
Kaleci oynuyor 3. Bir tane stoper 4 bitti.
Bir de Tisserand oynuyor.
60'ı görmüyor. Ne oluyor maçlar ilerledikçe? Fizik olarak düşüyorsun.
2 penaltı oldu.
Fizik olarak düşüyorsun. Bir de Sosa. Ya sen son 6 maçta 2 tane galibiyet almışsın. Denizli deplasmanı Sosa 11, Gençler Birliği deplasmanı Sosa 11. Sosa beklenti altı mı? Katılırım. Ama sen o oyuncuyu kazanacaksın.
Fark etmez. Alternatifinin daha üstünde.
Kesin katılıyorum Sosa konusunda.
Sosa olmadı mı bir kere topa sahip olamıyorsun.
Topu yönlendiremiyorsun ki.
Bir de Fenerbahçe, koskoca Fenerbahçe Kadıköy'e çıkıyor. Topu rakibine bırakma lüksün yok senin. Sen topa sahip olacaksın.
Topu yönlendireceksin ya.
Bütün ilk yarıları 45 dakikaları çöpe atan bir Fenerbahçe var yani. Fenerbahçe bence maça çıkmadan maçın ilk yarısını kaybediyor zaten. Buradaki sorun da psikolojik motivasyondur.
Kesin katılıyorum.
Burada ne geliyor? Sergen Hoca'yı nasıl övüyoruz saha dışını, yönetimini? Bence Erol Hoca'nın orada sıkıntıları var. İdman dışındaki saatlerde oyuncu ilişkilerinde. Çünkü bu takımı bir takım göremiyoruz sahada. Bir gün çıkıyor Perotti gol atıyor kazanıyor. Bir gün Pelkas atıyor kazanıyordu.
Tabii.
Bir gün Sosa atıyordu. Gökhan Öndirek'ten atıyordu. Caner kesiyordu kazanıyor. Fenerbahçe takım olarak 90 dakika hiçbir maçı domine ederek maç kazanmadı.
%100.
Kazanırken bile eleştirdik. Gençler Birliği'ne 5 attı. Gençler Birliği topa daha çok sahip oldu.
Evet.
Ya Fenerbahçe böyle oynayamaz. Bu taraftar sezon başı o sene bu sene dedi. Haklılardı. Ben bile bir adım iki adım Fenerbahçe net favori dedim. Nasıl demeyeyim ya? Türkiye'nin en iyi iki tane sağ bekini almışsın. Biri oynuyor Gökhan, diğeri Sangare yedek.
En formda iki sol bekini almışsın.
Sol bekini almışsın Caner, Novak yedek. Novak ceza sahası içinde Türkiye'nin en etkili forveti.
Ama dur.
Bence de.
Trabzonspor'da.
Dur. Şimdi bir şey soracağım. Evet. İki çok iyi sağ bek aldı. İki çok iyi sol bek aldı. Ben de diyorum ki zaten transferlerin %90'ı çok iyi. Ama %10'luk kısım var.
Evet.
Bana bu maç ve daha önce oynadığı maçlarda Kemal Adem'in ilk top kontrolü ve pas özelliği santrafor.
Çok kötü. Şok oldum ben.
Frey'den herhangi bir farkı var mı?
Frey daha iyi olabilir.
O kadar bilmiyorum. Peki başka bir soru soruyorum.
Frey daha iyi olabilir.
Sağ bek 2 aldın, sol bek 2 aldın.
Ya biz Frey'den ders almadık mı Kemal Adem'i aldı. Peki bu daha bir de şu var.
<laughs> Bir dakika dur, dur soracağım.
Şimdi Erol Hoca'yı kurtarma işleri var. Yani o çok rahatsız oluyorum ha.
Dur, dur, dur soracağım. Dur soracağım. Benim hocayı falan kurtarma yok. Zaten hocanın seçtiği hoca.
Yok yok senin için söylemiyorum.
Şimdi Şampiyon Ligi artık 5 büyük ligde.
Hı hı.
Daha ilk yarı bitti yani. İkinci yarıda da yaptırabilirlerdi. Çünkü ya stoperleri toplam 6 tane penaltı yaptıran başka bir takım yok.
Tabii.
Şaka gibi.
Ne liglerde ne stoperler var. Şimdi isimlerini anıp karşılaştırmak istemiyorum. Yalnız Fenerbahçe'de bana hatırlatan bu performans Wagenhaus, Tanya, Soçinski ve Jailson.
Tabii tabii.
Ne değişti abi? Acaba böyle takım savunması ilk kurulması gereken değil mi? 18 tane yeni oyuncu varsa mesela Beşiktaş'ın 100. yılında bir sürü yeni oyuncu vardı değil mi? Bir sürü. Kaan Dobra, İşte Pascal Nouma geri döndü falan. Bir sürü oyuncu aldın sen. Pancu falan. Önce ne yaptı? Eleme bir hazırlık maçında dörtlü savunma Yunan takımından 4 mü 7 5 mi 7 Beşiktaş? Lucescu dedi ki böyle olmayacak bu. Bu stoperleri de iyi verim almak için Ronaldo yavaş, Zago sert, bir de topu iyi kullanacak birini daha bulalım.
Dörtlüden üçlüye döndü tabii.
Ahmet Yıldırım'ı ortadan savunmaya çekelim. Bir tek alınan stoperlerinden Tisserand gerçekten iyi bir oyuncuydu. Onu da son iki haftada yaptığı penaltılara bak, Lemos'tan farkı kalmadı.
Tisserand da biraz havaya girdi. Tisserand çıktı böyle yaptı. Bir gün Lemos'la oynuyorum, bir gün Sadık'la oynuyorum, bir gün Serdar'la oynuyorum dedi. Şimdi sen oynamayacaksın.
Ama savunmayı oturtmak gerekiyor işte.
İki maçta Fenerbahçe'nin stoperi iki maçta bu kadar basit penaltı yapamaz yani.
Yaptırmaz tabii canım.
Hadi eline çarptı, orada bir koordinasyon eksik vardı ona demem ama diğer içerideki maçta Malatya maçındaki penaltı. Ya sen stopersin ya, arkası dönük adama.
O maç normal bir maç değil.
Ya bu bireysel hataları yapmamalı büyük takımların stoperleri.
O maç normal maç derken oyuncular sabote mi ediyor teknik direktörü?
Oyuncular, ben çok rahatsız oldum.
Böyle şeyler olur mu takımda ya?
Ben çok rahatsız olduğumu söyledim biliyorsun.
Oyuncular teknik direktörü sabote eder mi?
Ben çok rahatsız oldum orada söylemiştim.
Yoksa onun için oynamak istemez ve performansı düşer mi?
Edenler oluyor.
Ya.
Şimdi teknik direktörü nasıl sabote eder? Teknik direktör günde 4 saat video izletir, idmanda çok durdurur, taktik konuşur, milimlik yerlerde seni sıkar, niye buraya gelmedin, niye bunu yapmadın? Futbolcu rahatsız olur, bıkar gün geçtikçe. Ama ben Erol Hoca'nın öyle olduğunu düşünmüyorum yani.
Yok canım, kimsenin bir yere geldiği yok. Daha baraj kurulamıyor. Biz böyle ikinci amatörde bu kadar kötü baraj kurmadık.
O baraj,
Bak o baraj var ya 90+5.
benim efsane baraj diyorum ya, bu baraja da kötü anlamda efsane diyorum yani, yazılır.
Ben hayatımda görmedim bu kadar kötüsünü yani. Dünyanın en kötü barajı yani.
Ya Antep maçı özelinde hiç konuşmaya gerek yok da. Yani ben Erol Bulut'un bu takıma hakim olamadığını, ayrıca taktik bilgisinin de yeterli olmadığını yani söylüyorum uzun zamandır. Bence teknik direktörlük değişimi, Lucien Favre gibi bir kariyerli yabancı oyuncunun gelmesi şart bence. Gelmezse ve Başakşehir maçı da kaybedilirse ondan sonra geçmiş olsun abi.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Yabancı teknik direktör diyelim getirdin. Sonra böyle yapıyorlar.
Yanına koyarsın abi Türk.
Takımı tanıması lazım derken oldu Nisan ayı.
Kim diyor ya? Takımın takım hemen tanır abi. Hiç öyle bir şey yok. O Türk, bizim Türk teknik adamların yalanı o.
Ama öyle maalesef öyle bir şey
Bizim Türk yok abi. Yok abi, yanına
PR
var yani.
koyarsın. Yani bizim yanına koyarsın abi bir
yalanı değil mi?
Dur bir Sosa'yı tanısın diyecek.
tane adam.
Dur bu Caner'i Gökhan'ı tanısın diyecek, diyecek, diyecek.
Lan neyini tanısın? Bayern'de oynamış, Napoli'de oynamış, Beşiktaş'ta oynamış, Trabzon'da oynamış, Fenerbahçe'de oynamış.
Ya baba adam 2 haftada herkesi tanır abi. Bakar 2 haftada tamam ben anlarım hepinizi tanıdım der ya.
Atletico Madrid'de oynamış.
Dick Advocaat öyle dedi abi.
Zaten ben
Bak Dick Advocaat öyle dedi. Ben dedi geldim dedi. Bana dedi bir takım söylediler dedi. Bana anlatılan gibi bir takım bulamadım dedi ya bunlar kazma dedi. Tamam mı Türkçesi yani.
hemen gördüm iki idmanda.
Bana dedi uçan bir takım söylediler. Öyle bir takım yokmuş dedi adam. Ben de 4. hafta dedi ki ben anladım takımı dedi.
Kontratak takımına çevirdi.
Ondan sonra kontratak takımına çevirdi.
Manchester United'ı yendi. Feyenoord'u yendi.
Herkesi yendi abi. Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi, mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.
Getir Son Round programını sundu.